Yarım su bardağı kadar kurutulmuş domatesi ince kıyım doğradım. Benimkiler yağda beklediği için yumuşaktı. Eğer çok sertlerse 15 dakika kadar kaynar suda bekleterek halledin. Yumurtalar, yoğurt, krema ve erittiğiniz tereyağını karıştırın. Tereyağı biraz ılık olsun ki yoğurt ve krema içinde güzelce eriyip homojen bir kıvamda olsun. Önceden haşlanmış patatesi arzu ederseniz rendeleyebilirsiniz ama ben içeride biraz büyükçe taneler kalmasını istediğim için çatalla ezerek kullanmayı tercih ettim. Yine beyaz peyniri de rendeleyerek kullanabilirsiniz. Ben yine içeride biraz büyükçe taneler için elimde parçalayarak koydum. Başka peynirler de tabii ki tercih edebilirsiniz. Arzu ederseniz unun hepsini mısır unu olarak kullanıp glutensiz bir seçenek de elde edebilirsiniz. 180-190 derecedeki fırında aynı kek kontrol eder gibi ortasına bir bıçak batırarak kontrolünüzü yapın. Sığlığına göre pişme süresi değişir. Benimki 25 dakikada hazır hale gelmişti. Gerçekten çok lezzetli, börek gibi, ekmek gibi harika bir kek oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Arzu ederseniz içine taze yeşillikler, ceviz gibi ekstra şeyler de tabii ki koyabilirsiniz.